Sevdiğin birini başkasıyla görmek neden bu kadar zor? Diyelim ki çok güzel bir ilişkiniz vardı. Birlikte gezdiniz, birlikte yediniz. Dudaklarınız birbirine o denli alıştı ki ondan ayrıldıktan sonra yemek yemek bile size zor geliyor. Günlük hayatta otonom olarak yaptığınız işe gitmek, okula gitmek, hatta bakkala gidip bir sigara almak bile zor gelmeye başladı. Hayatınız bir anda tepetaklak oldu. Eskiden o vardı, şimdi yok. Büyük bir yoksunluk krizi yaşıyorsunuz. Yani aşk acısı. Belli bir noktaya kadar bu acı dozunu arttırarak sürüyor. Ama bir yerde bir şeyler oluyor ve ne kadar güçlü olursa olsun her aşk acısında olduğu gibi sönükleşmeye, hatta silikleşmeye başlıyor. Aradan çok uzun yıllar geçse de içinizde bir boşluk, yangından sonra kalmış küller olmasa da siyah bir iz kalbinizde leke bırakmış. Ama bakıyorsunuz ki o acıyı artık isteseniz de duyumsayamamaya başlıyorsunuz. Kalbinize verdiği hasarla o insan çekip gitmiş ve bunu kabul etmişsiniz. Sonra bir şey oluyor. Aklınıza öylesine bir anda o geliyor ve sosyal medya hesabına girip bir kontrol ediyorsunuz. Bir de bakıyorsunuz ki o. Hala aynı. Ama yanında birisi var. El ele tutuşmuş, başlarını birbirlerine dayamışlar. Bir anda içinizde tuhaf bir şey beliriyor. Öyle bir şey ki bu, aklınızdan onlarca soru geçiyor. Sonunun asla gelmeyeceğini düşündüğünüz bir merak ve acı duyuyorsunuz. Neden biz mutlu olamadık? Bende eksik olan neydi ya da şimdi yanındaki kişide fazla olan ne? Beni acaba hiç mi sevmedi? Benim hayatım hiç değişmemişken, kendimle ilgili hiçbir gelişme yokken o nasıl da değişmiş, neler yapmış, kendine ne iyi vakit ayırmış, benimki ne zavallı bir hayat gibi söylemlerde bulunuyorsunuz. Peki neden böyle düşünüyorsun? Senin hayatında değişmeyen bir şey var mı gerçekten? Yoksa sen değişip değişmediğini algılayamayacak kadar kendine yakın mısın? Bundan mı fark edemiyorsun? Şimdi konuyu detaylarıyla ele alalım. Ama size motivasyon vermek amacı gütmeyelim. Her şeyi gerçekleriyle ele alacak olursak, oradan çıkan motivasyon sadece gerçektir. Bu yüzden biz gerçeklerden bahsedelim. Birini sevmeniz, ölene kadar o kişinin sizin yanınızda duracağı anlamına gelmez. Siz birini sevdiğinizde, tıpkı atom altı parçacıklarının etkileşimi gibi hızla karşınızdaki insana yatırım yapmaya başlarsınız. Bu yatırım bazen öyle boyutlara ulaşır ki, duygusal dünyanın Elon Musk'ı bile olabilirsiniz. Ancak buradaki yatırımın miktarı, başarısız olduğunuzda kaybedeceğiniz miktar anlamına gelir. Yani karşınızdaki kişinin çok sevip sevmediğini ilişki içinde görebilirsiniz. Ama ayrıldığında bu yatırımın peşine düşme serüveni bize sevgisi hakkında gerçek bilgileri verir.
İnsanlar emek verdiğini düşündüğü şeylerden kolay kolay vazgeçemez. Bu da bize karşımızdaki kişinin bizi sevip sevmediği anlamında fikir sahibi yapar. Şimdi ilk senaryoya tekrar dönelim. Neden biz o kişiyle mutlu olamadık? Öncelikle burada irdelememiz gereken konu mutluluk arayışınızın ne anlama geldiği. Belki sizin için mutluluk anlayışı yalnızca birilerine değer verdiğinizi göstermek ve bunun sonucunda ufacık bir tebessüm ya da ilgi halini benimseyip yaşayışınızdan memnuniyet duymak. Bu her insanda farklılık gösterir ve sizin mutluluk anlayışınız bir başkasına inanılmaz ters ya da aptalca gelebilir. Bu ilk soruyu cevaplıyor. Siz mutlu olamadınız çünkü bunun altında yatan sebeplerden biri, bakın yalnızca biri diyorum, mutluluk anlayışlarınızın farklılığı. Burada çok farklı sebepler olabilir elbette. Mesela sevdiğiniz kişi narsist olabilir. Belki öğrenilmiş çaresizliği vardır. Bunların olmadığı durumlardan bahsedersek, bir ilişkinin bitmesindeki en başlıca sebep mutluluk anlayışlarının farklılığıdır. İşte biz böyle bir durumda şu soruyu sormamalıyız. Neden biz mutlu olamadık? Bu başlı başına yanlış bir sorudur. Çünkü mutluluk kavramlarınız farklı. Şu an yanında duran kişiyle de aynı mutluluk kavramlarına sahip olmayabilir. Mutlu gözükür ama olmayabilir. Çünkü ilişki içinde mutluluk anlayışlarının aynı olup olmadığı aradan epey zaman geçince ortaya çıkar. Genelde böyledir. Yani burada kendi mutluluğunuzun gerçek mi yoksa zavallıca bir mutluluk mu olup olmadığını sorgulamayın. Bu saçmalıktır. Sizin mutluluk anlayışınız bu iken onunki farklıdır. Bu kadar. Bunu kabullenirse insanda başka bir kapı açılıyor. Eğer şu soruları sorarsanız, değişemez miydi? Ya da değişemez miydim? İnsanlar değişemez. Temel paketinden kurtulamazsın. Ha kurtulursun ama mutsuz bir hayat sürersin. Bunu göze alan insanların olması da çok ayrı bir kapıyı açılıyor. O bambaşka bir konu. Şimdi diğer bir konuya gelelim. Aklınızdan hızla geçip tüm vücudunuza yayılarak size acı veren şu sorudan. Bende eksik olan ne? Onda ne buldu? Gayet de güzel, yakışıklı gözüküyor. O zaman ben çirkinim ve beni hiç sevmedi. Bu çok açık. Değil. Şimdi şöyle, insanların her birini tek bir vücuda sığdırabilecek bir teknoloji geliştirirseniz, dünyadaki tüm insanlardan bahsediyorum. Hepsi tek bir vücutta toplanıyor. Yine o insanda bir şey eksik kalırdı. Eksik olanı kendinizde ararsanız, sonu gelmez bir deryalar denizinde boğulursunuz. Şimdi sizde eksik olan birkaç bir şey bulalım. Piyano çalabiliyor musun? Ya da araban var mı? Peki bir özel jetin var mı?
Öyle zannediyorum ki bunlardan biri sende muhakkak eksik. Eğer hepsi tam ise seninle bir kahve içmek isterim. Neyse, konumuza dönelim. Şimdi şunu diyebilirsin. Benim özel jetim yok ama zaten istemiyorum. İyi de bu sende eksik olmadığı anlamına gelmiyor. Burada bahsetmek istediğim, senin yerine tercih ettiği kişide muhakkak farklar vardır. Ama bunun seninle ilgisi yoktur. Örneğin lise aşkından bahsedelim. Erkek ya da kız. Lisede 3 ayda bir başka biriyle çıkıp onunla sevgili olabilir. Şimdi Allah'ın lisesinde senden ne kadar farklı olabilirler ki? Senin hayatının üstüne ne kadar koymuş olabilirler? Burada aynı klasmana sahipsiniz. Aynı yolun yolcususunuz. Şu eski sevgilini başkasıyla görünce kendini kıyaslama işini bırak. Demek istediğim şu, senden çok farkı olmayabilir o insanın. Genelde insanlar birilerinde merak uyandırmak ister. Biz de hayatı farklı sanırız. Hiç fark etmediniz mi? Merak ettiğiniz insanların da zorlu bir savaş verdiğini, hatta neredeyse aynı savaşı verdiğinizi. Bu sadece bir düşünce yanılgısıdır. Ama hadi eski sevgilinizin yeni sevgilisi zengin, kültürlü, farklı olsun. Ne değişecek? Siz kendinizden eksiltmedikçe onun üstüne koyduğu şeyler sadece ona özel. Demek istediğim şu, değersiz hissetme. Çünkü değerlisin. Sadece merak duyuyorsun. Bunu kabul et ve değerini bir pazar malıymış gibi tezgahta insanlara sunma. Kendin için kimseyle pazarlık yapma. Tezgahını genişletebilirsin. O zaman gelelim diğer soruya. Beni hiç sevmedi mi? Seni sevip sevmediğini anlayacağın bazı ipuçları vereceğim sana. Bunu kestirmek kolaydır aslında. Ama bazen insan ilişki içindeyken kör olabiliyor. Mesela insanların sık sık söylediği şeylerden biri de şudur. Arkadaşlarım derdi ama ben hiç anlamazdım. Ayrıldıktan sonra fark ettim. Gerçekten kendime ne kadar kötü davranmışım. İşte ilk ipucu burada yatıyor. Bunlardan bazıları varsa sizi sevmemiş olabileceği fikri bir kesinliği olmadan düşünürseniz muhtemeldir. İlişki içinde kendinizi sürekli değersiz hissediyorsanız, bu hiçbir değer almadığınız anlamında kullanıldı. Bazı insanlara verilen değerler asla yetmez. Hep daha fazlasını ister. Size özel hayatıyla ilgili çok açılmak istemiyorsa, burada kişinin kendi tercihi de olabilir ama en basit şeylerden bile bahsetmiyorsa, o zaman bir sorun olduğunu anlayabiliriz.
Seni sürekli değiştirmeye çalışıyorsa, bu son maddenin ardından madde sıralamaya gerek yok. Çünkü bu başlı başına seni sevmediğini gösterir. Değiştirmekten kastım, restorana gittiğinizde elinle yeme lütfen kaşık kullan demesi değil tabii ki. Sizin hobilerinizi, sizin insanlarla iletişiminizi, sizin giydiğiniz şeyleri aşağılıyorsa muhtemelen sevmiyordur. Evet, burası biraz acı dolu ama insanın olduğu yerde rol yapmak da, yalan söylemek de vardır. Biliyorum, dehşet verici bir şey ama insanlar sırf sizden çıkar sağlayabilmek için sizi seviyormuş gibi yapabilirler. Sağlam bir midesizlik gerekir ama hayatın bir gerçeğidir bu. Bir zamanlar sevdiğiniz insan böyleyse işler daha kolaydır aslında. Yanında duran kişiyi kıskanmak ya da eksik olanı aramak yerine ona acıyan gözlerle bakmanızı sağlar. Benim hayatım hiç değişmemişken, kendimle ilgili hiçbir gelişme yokken, o nasıl da değişmiş, neler yapmış, kendine ne iyi vakit ayırmış. Benimki ne zavallı bir hayat. Bu söylemi almak istedim. Çünkü çevremdeki insanlar da dahil, bana derdini anlatmış insanlar da hayatının gelişim göstermediğini, oysa Instagram'daki arkadaşları da dahil herkesin değiştiğini söylüyor. Bu inanılmaz büyük bir yanılgıdır. Bahsettiğiniz değişimler dağlar kadar yüksek değişimlerse o zaman tıpkı dağların oluşumu gibi uzun bir süre gerekir. Bu değişimler kısa sürede oluyorsa muhtemel bir şans faktörü ya da olağanüstü bir çalışma ama gerekli bir çalışmanın eseridir. Yani maske satanlar koronada zengin oldu. Bundan bahsediyorum. Etiklik konusunu tartışmayacağım şimdi. Bahsettiğim şu. Eski sevgiliniz bir sevgili yaptıysa bu neden sizin gözünüzde çok büyük bir değişim? Neden biliyor musunuz? Siz bu ayrılığa da tıpkı ilişki içindeyken yaptığınız kadar yatırım yaptınız. Bakkala bile sırf onu hatırladığınız için gidemediğiniz oldu. Süreç bu kadar zorken onun bu süreçlerden hızlıca çıkıp nasıl bu kadar kolay atlattığı konusunda bir yanılgıya düşüyorsunuz. Bu öyle bir yanılgı ki şuna benziyor. Sisifos'u hatırlayalım. Ama bir farkla. Siz de Sisifos'la birlikte bir dağın tepesine taş taşıyorsunuz. Sisifos taşı tepeye çıkardı. Ama sizin taşı en tepeye çıkarabilmek için iki adımınız daha var. Bu adımlar artık o kadar zordur ki yanınızdakine bakıp rahatladığını görüyorsunuz. Bir adım daha atıyorsunuz. Sonra kalıyor bir adımınız. Taş bir adım sonra çıkacaktır. En sonunda bir adım daha ve bitti. Aynı rahatlama size de geldi.
Ama o iki adımlık mesafede aklınızdan neler neler geçti. Aşağı düşecektiniz. Bir an inanmıştınız buna. Yanınızdaki adamın rahatlığı nasıl da içinizi yaktı. Nasıl da dehşete düştünüz. Siz sanki hiç öyle rahatlamayacak gibiydiniz. Çok geç kalmıştınız. O sizden hızlı çıkardı. Siz hala taşı iterken hiçbir şeyin değişmediğini düşünüyordunuz. Çünkü bir yandan önünüzü de taş yüzünden göremiyordunuz. Sadece iki adım geç kaldınız. İki adım. Bu iki adım için hiçbir şeyin değişmediğini düşündünüz. Oysa siz taşı taşırken o gün ben ikinizi de izliyordum. Gayet iyi ilerledin. Ama kendi zihninle baş başa olduğun için bunu fark etmedin. Evet, durum böyle. Biliyorum, çok güç bir durumdur. Bir zamanlar dokunduğun kişiye başkasının dokunması insanı derinden yaralar. Dönüşü olmayan bir biçimde etkileyecek gibi görünse de öyle değildir. Ama tıpkı aşkı öldürmenin yolunun umudu yok etmekten geçtiği gibi, acıyı öldürmenin yolu da umudu öldürmekten geçer. Bunu yıllar önce bir arkadaşıma söylediğimde, ben de ondan korkuyorum. Umudu öldürmek düşüncesi beni bu acıya zorluyor demişti. Evet, buna katılıyorum. Umudu öldürme düşüncesi insanı yaralar. Bu bir nevi kendine bir darbe daha vurmaktır. Üstelik toparlanamamışken. Ama aşk kadar cesur bir şeye kalkışabilen herkes, geri dönebilecek cesareti de bünyesinde barındırır. Önemli olan kendi değerinden ve karakterinden kaybetmeden bu savaşı kazanmaktır. Zihninizi yok etmelerine izin vermeyin. Çünkü ancak orada yenilmezsiniz.